Herkese selamlar. İnanç Çelik ben. G N C Yapı Gayrimenkul olarak bölgenin en uygun yazlığını tanıtmaya geldik bugün. Çukur mevkiinde şahane bir deniz manzarasına sahip iki artı bir bahçeli yazlık tanıtacağız sizlere. Fiyatımız dört milyon sekiz yüz elli bin T L. Evet, yanlış duymadınız. dört milyon sekiz yüz elli bin T L'ye sıfır bahçeli bir yazlık sahibi olabilirsiniz. Ve bu arkamda gördüğünüz şahane manzaraya da kesintisiz bir şekilde sahip oluyorsunuz. Denize yaklaşık bir buçuk kilometre mesafede sıfır yapılmış, iskanı alınmış, oturmaya hazır bir yazlık tanıtacağız sizlere. Fiyatımız da daire parasına. Akbük'te bugün iki artı bir bir daire almaya çalışırsanız muhtemelen dört buçuk ile beş milyon arasında fiyatlarla karşılaşırsınız. Burada arsanızı da alıp inşaatını yaptığında bile bu kadar uyguna sahip olamayacağınız bir yazlık tanıtacağız sizlere. Bu fiyatı kaçırmayın derim. Bir daha bu fırsat gelmez. Şimdi hemen evimizin bütün detaylarıyla birlikte sizlere tanıtacağız. Sizlerin beğenisine sunacağız. Bahçemizde bahçe toprağımız eksik, biraz bahçe dizaynı eksik. O bahçe dizaynı ile birlikte evimiz eksiksiz bir duruma gelecek. Tabii bunu almadan önce müteahhit arkadaşımızla da görüşebiliriz. Bunların tamamlanmasını da isteyebiliriz. Ama alıcısı aldıktan sonra da bahçe dizaynını kendi de dizayn edip yapabilir. Onu e, dilerseniz, e, ilgilenirseniz müteahhitimizle görüşebiliriz. Şurada hemen evin girişini göstereyim sizlere. E, merdiven yardımıyla buraya geliyoruz. Aracımız yaklaşık bir on on beş metre aşağıda bırakıp merdivenlerle buraya geliyoruz. İsterseniz aracınızı da buraya getirebileceğiniz bir imkanımız var ama e, biraz e, masraf etmeniz gerekiyor. Biraz araç yolu yapmanız gerekiyor ama ben bu merdivenleri çıkarım diyorsanız hiçbir masraf yapmanıza gerek yok. Biz hemen merdivenlerin başında aracımızı bıraktık. Merdivenlerle evimize geldik. Dediğim gibi bahçelerde, bahçemizde biraz peyzaj işimiz var. Biraz bahçe toprağı atıp düzeltilmesi gereken yerlerimiz var. Dilerseniz bunu kendiniz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Fiyatımıza pazarlığımız var. Tabii bu pazarlık içerisinde bu peyzaj çalışmalarını da ekleyebiliriz. Bunların hepsinin oturup konuşulması gerekiyor. Evimiz zaten bölgenin en uygunu. Zaten bu paralara bir ev daha sahibi, bir ev sahibi daha olamazsınız. Öyle bir imkanımız yok. O yüzden e, bahçe işleri detayları konuşulabilir. Onu da e, izah edeyim sizlere. Bahçemiz bu şekilde. Hemen arka tarafa evimizin giriş kısmına geçelim. Bu taraf böyle U şeklinde evimizin bahçe olanı olarak ayrılmış. Evimizin etrafında da komple bahçe duvarlarımız mevcut.
Buraya geldiğimizde evimizin giriş kısmı mevcut. Burada da bir duş alanımız var. E, denizden geldiğinizde duşunuzu burada alıp bu şekilde evinize geçebiliyorsunuz. Şöyle arka tarafı gösterelim. Burası tamamen kayalıklardan oluşan, kayalıkların üzerine kurulmuş e, bir villa. Zeminimiz tamamen sert kayalıklardan oluşuyor. E, o yüzden depremle ilgili endişesi olanlar da e, bunu görüp e, içlerinin rahat etmesi gerekiyor. Buranın inşaat maliyeti e, çok masraflı oluyor. Çünkü harfiyat işleri çok fazla oluyor. Bölgenin tamamı bu şekilde sert zemine yapılmış. Onu da izah edeyim sizlere. Hatta araç otopark için, aracın evin içerisine, evin bahçesine kadar gelmesi için size e, videonun başında belirtmek istediğim de oydu. Yani e, kayalıkların üzerinde olduğu için yolu açıp arabayı evin önüne kadar getirmek biraz e, masraflı olmuş. O yüzden ev sahibimiz onu yapmamış. E, birkaç tane merdiven yapmış. Hemen salonumuza geldik. Yaklaşık otuz beş kırk metre civarında bir salona sahibiz. Salonumuzun e, verandasına çıkan kapıdan ve penceresinden kesintisiz manzaraya sahibiz. Manzaramız gerçekten şahane. Bir daha verandaya çıkalım. Buradan tekrar manzaramızı gösterelim. Manzaramızı kapatacak herhangi bir yapılaşma da yok. Ön tarafımızda bir yapılaşma olursa dahi manzaramız kapanmayacak. Çünkü biz e, kot olarak biraz daha yüksekteyiz. E, benim nacizane fikrim şöyle. Burada oturacak kişi zamanın çoğunu burada geçireceği için bu verandayı biraz daha büyütmesi gerekebilir. Yani burayı duvara kadar, bahçe duvarına kadar veranda olarak kullanmak daha mantıklı olabilir. Ama tabii ki bu şekilde de kullanılır. Bu şekilde de e, güzel bir e, masa atıp değerlendirebilirsiniz. Ben sadece fikrimi belirttim. Ayrıca evimizin e, pimapenleri de antresit gri şeklinde yapılmış. Komple de otomatik panjurlarımız var. Onu da bu şekilde izah edeyim. Yerlerde altmışa yüz yirmi granitlerimiz var. Deniz cephemizde güzel bir penceremiz var. Bu pencereden de deniz manzarasına sahibiz. Onu da bu şekilde izah edelim ve mutfak kısmına geçelim. Güzel de bir mutfağa sahibiz. Burası sıfır bir yapı arkadaşlar. Yapımı yeni bitti. Her şey yepyeni sıfır bir şekilde teslim edilecek. Kullanan kişi buranın bütün kullanımını kullanan ilk kişi olacak. Onu da bu şekilde belirtelim. Mutfak dolabımızın mermeri bu şekilde. Buzdolabımızın yeri sağ tarafa ayrılmış. Lavabonun üzerinde sürgülü bir penceremiz var. E, tezgahımız sol tarafa doğru L şeklinde devam ediyor. Ankastremizin yeri bu şekilde ayrılmış. Ankastrenin hemen solunda da çekmecelerimiz var. Mutfağımızda evimize yetecek ölçülerde, onu da belirtmiş olalım. Alt katta ufak da bir lavabomuz var. Şöyle kısaca da bir lavabomuzu gösterelim.
Burası da evimizin alt katındaki lavabosu, klozetimiz ve banyo dolabımız mevcut. Burası ufak bir yer. E, standart zaten bütün yazlıkların alt katında bu şekilde lavabolar oluyor. Onu da belirtelim. Şöyle tekrar bir salonu geniş açıdan gösterelim. Şöyle manzaramızı tekrar bir çekelim. Sonra üst kata çıkacağız. Standart ölçüleri üç artı bire uygun ama bu ev sahibimiz iki artı bir olarak kullanmış evi. Yukarıda deniz cephesindeki iki odayı birleştirmiş. Çok güzel bir oda çıkmış ortaya. Onu da gösterelim sizlere. Güzel mermerlerimiz var. Antrasit gri korkuluklarımız mevcut. Merdivenlerimizin ölçüleri gayet ideal. Çok küçük değil. Onu da belirteyim sizlere. Ve hemen deniz cephesindeki odamıza geçelim. Yaklaşık on iki on beş metre civarında bir oda mevcut burada. Ee, dediğim gibi burayı iki oda olarak kullananlar var. Ama burası tek oda olarak tercih etmiş. Şöyle ufak da bir balkonumuz var. Bu balkondan da şahane bir deniz manzarasına sahibiz. Manzaramızı, ormanımızı bir gösterelim. Evimize giriş yaptığımız merdivenimizi de şöyle bir yakınlaştırıp gösterelim. Videomuzun giriş kısmında da belirttik. Bu şekilde merdivenler vasıtasıyla evimize ulaşıyoruz. İsterseniz evin yanına kadar yolda yapabilirsiniz ama ev sahibimiz öyle bir tercih yapmamış. Onu da tekrarlayalım. Deniz cephesinde balkonumuz dışında bir de penceremiz var. Pencereden de deniz manzarasının tamamına sahibiz. Ölçü olarak şahane bir odamız mevcut. Burası ana yatak odamız olabilir. Yatağımızı bu şekilde yerleştirdiğimizde yatakta uzanırken bile deniz manzarasını seyredebilirsiniz. E, tekrar buraya gelip buradan da bir manzarayı çekelim. Çünkü ön tarafımızdaki e, duvarımız komple kapıyla e, kaplanmış. Komple deniz manzarasına sahip. O da güzel bir avantaj olmuş. Buraya da dilediğiniz şekilde televizyonunuzu yerleştirebilirsiniz. Elbise dolabınızı yerleştirebilirsiniz. Dizaynı tamamen sizlere kalmış. Burası evimizin ilk odası. Diğer odamız tabii ki bundan biraz daha küçük. Dilerseniz burayı üç oda olarak da değerlendirebilirsiniz. Hani e, buradan bir duvar ördüğümüzde sağlı sollu iki adet oda şeklinde de kullanabilirsiniz. Bu tamamen kullanıma bağlı. Onu da söyleyelim ve arka cephedeki odamıza gelelim. Yaklaşık sekiz on metre civarında bir oda. Belki bir tık daha küçük olabilir. Yine çift kişilik yatağımız rahatlıkla sığar. Buraya çift kişilik yatağımızı sığdırdığımızda elbise dolabımızı da karşıya koyabiliriz. İçerisinde bir de penceremiz var. Yine otomatik panjurlarımız mevcut. Burası da evimizin arka cephesindeki odası. Ölçüsü fena değil. Çok büyük değil ama iki oda olarak değerlendirince bir odamız büyük kalmış. Bir odamız da küçük kalmış ve hemen banyomuza geçelim.
Banyomuzu da şöyle gösterelim. İçerisinde bir duşakabinimiz var. Güzel bir duşakabin. İçerisinde bir penceremiz var. Havalandırma için güzel bir pencere. Klozetimiz ortada. Sol tarafta da bir banyo dolabımız var. E, banyomuzun ölçüsü de fena değil. Çok da e, büyük diyemem ama bu eve yetecek büyüklükte de olduğunu söyleyelim ve hemen terasa çıkacağız. Şahane bir terasımız var. Buranın iskanı alındı, oturuma hazır burası. Dilerseniz terasa şahane bir oda da yapabilirsiniz. Böyle bir durumda evimiz üç artı bir şahane bir yazlık olarak da kullanılabilir. Tekrar çevremizi komple çekelim. Manzaramızı yine eşsiz manzaramızı tekrar çekelim. Denize yaklaşık bir bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Araçta gidip gelmeniz gereken bir lokasyondayız. Arka tarafımız komple e, devlet ormanı. Şahane bir orman içerisinde mükemmel bir manzaraya sahip bir yazlık tanıttık sizlere. E, şöyle bir durumda izah edeyim sizlere. Burayı oda olarak kullanırsanız buranın banyosunun tesisatları da çekilmiş. Dilerseniz e, burayı ebeveyn banyosu, şu an bulunduğumuz alanı da bir oda olarak değerlendirirseniz şahane de bir veranda alanımız kalır. Böyle ebeveyn banyolu bir oda tercih ederseniz yaklaşık üç yüz dört yüz bin lira gibi bir maliyetiniz olur. Ama e, evimiz toplamda üç artı bir e, kesintisiz manzaralı ekstra bir odaya da sahip olur. O da tamamen tercih meselesi. Dilerseniz bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Fiyatımız dört milyon sekiz yüz elli bin T L. Akbük'ün en uygun yazlığı. Daire parasına yapılmış sıfır bir yazlık tanıtımı yaptık sizlere. Emin olun burada bir arsa alıp inşaatı yeniden yaparsanız kesinlikle bu fiyatların çok çok üstüne çıkarsınız. Onu e, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim sizlere. Fiyatımız bölgenin en uygunu, e, emsali olmayan bir yazlık. E, beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse bu fırsatı değerlendirmek isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz. İnanç Çelik ben, G N C Yapı Gayrimenkul olarak haftanın fırsatıyla karşınızdaydık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere.